Kolay gelsin çocuklar.
Les directeurs de l'école turco-gabonaise.
Sayın Cumhurbaşkanımız ve sayın misafirlerimiz, Gabon'a hoş geldiniz. Ben nereden bileyim, bana sorma, aklım kendime zor yetiyor. Hal ve gidiş sıfırın altında, insan kendini zor tutuyor. Ben nereden bileyim, beni yorma, kimileri talihi kuş sanıyor. Fazla güvenme döner diye dünya, kalleş durdu mu tam duruyor. Dayan, dayan, kurt uzaktan kurtulmaz. Uyan, uyan, gül uzaktan koklanmaz. Dayan, dayan, kurt uzaktan kurtulmaz. Uyan, uyan, gül uzaktan koklanmaz. Ben nereden bileyim, bana sorma, aklım kendime zor yetiyor. Hal ve gidiş sıfırın altında, insan dilini zor tutuyor. Ben nereden bileyim, beni yorma, kimileri kendine taç takıyor. Fazla güvenme döner diye dünya, kalleş durdu mu tam duruyor. Dayan, dayan, kurt uzaktan kurtulmaz. Uyan, uyan, gül uzaktan koklanmaz.
Dayan olaysa dayan, kurt uzaktan kurtulmaz. Uyan, hadi uyan, gül uzaktan koklanmaz. Teşekkür ederim.
Girme İsmail.
Sen nasıl öğrendin böyle?
Dört yönden ese her yeli, göz göz olsun, nal çatlasın. Dört yönden ese her yeli, göz göz olsun, nal çatlasın. Üşümesin hanım eli, yere düşen nal çatlasın. Üşümesin hanım eli, yere düşen nal çatlasın. Söyler misin, hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir usul usul. Gönlüme gir, yüreğimi sal çatlasın. Söyler misin, hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir usul usul. Gönlüme gir, yüreğim bağrım çatlasın.
Usul gönlüme gir, yüreğimi zor çatlasın. Söyler misin, hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir. Usul usul gönlüme gir, yüreğim bağrım çatlasın.
De Turquie, Monsieur Abdullah Gül.
Bugün gerçekten çok mutluyuz. Büyük bir heyetle Gabon'u ziyaret ediyoruz. Bu ziyaretimizde Cumhurbaşkanı değerli kardeşim Ali Bongo'yla çok güzel görüşmeler yaptık ve her alanda ilişkilerimizi daha da geliştirmeye karar verdik. Bunlardan birisi de eğitim alanı tabii. Eğitim alanındaki işbirliğinin en güzel örneği de bu Türk okulunda görüyorum. Şu bir gerçek ki en güzel yatırım eğitime yapılan yatırımdır. Bir ülkeye yapılabilecek en güzel katkı da onun eğitimine katkı vermektir. Dolayısıyla bizim heyetimizde çok sayıda iş adamı, yatırımcılar hepsi var ama bütün bunların içerisinde en önemli faaliyeti eğitim alanında gösterilen faaliyet olarak görüyorum. Gabonlu çocukların, gençlerin en güzel şekilde yetiştirilmesi, çağdaş dünyayı en iyi şekilde anlayacak şekilde, en güzel şekilde bilimle donanmalarına eğer Türk öğretmenler, Türkler yardımcı oluyorsa bundan büyük bir gurur duyarım. Bu okulun 2008 yılında açıldığını öğrendim. Daha kısa bir süre geçmiş. İnanıyorum ki birkaç yıl sonra burası çok daha büyüyecektir. Çok daha fazla öğrencisi olacaktır. Gabon'da çok dikkat çekecektir ve birçok başarılar elde edecektir. Çünkü Afrika'nın birçok ülkesine gittiğimde orada gördüğüm Türk okullarının daha eski olduğunu gördüm ve oradaki başarılarının herkes tarafından çok büyük bir gurur ve övünç kaynağı olduğunu gördüm. İnanıyorum ki çok kısa süre içerisinde bu okulun da hem öğrenci sayısı hem öğretim üyesi, öğretmen sayısı çok daha gelişecek ve inanıyorum ki çok daha büyük bir yere taşınarak binası imkanlarıyla çok daha büyük olacaktır. İki ülke arasındaki, Türkiye ile Gabon arasındaki esas kardeşlik, dostluk ve işbirliği bağlarının temelleri buralarda atılıyor. Burada yetişen hep gençler, iki ülkenin de birbirine çok daha yakınlaşması ve ortak işlerin yapılmasına ileride eminim ki çok büyük katkıları olacak. Sözlerime son vermeden önce Çok uzaktan gelip, Türkiye'den gelip burada gönüllü olarak insanlığa fayda sağlamak için, insanlar arasında hiçbir ayrım yapmadan onlara büyük bir özveriyle, büyük bir aşkla onlarla beraber çalışan, onları en iyi şekilde eğiten Türk öğretmenlere, onların ailelerine, eşlerine, çocuklarına, onlara destek veren Türkiye'deki bütün iş adamlarına, önderlerine, hepsine çok teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum gerçekten. Ayrıca burada bir Türk okulunun bu şekilde eğitime geçmesinde desteği olan ve Türklere güvenen, başta Cumhurbaşkanı olmak üzere değerli Milli Eğitim Bakanı'na ve Gabonlu bütün yetkililere çok çok teşekkür ediyorum. Ve Türk bayrağıyla Gabon bayrağının yan yana burada Afrika'da dalgalanmasından da çok büyük bir onur duyuyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden bir arzumuz daha var. Bugün karne günümüz. Eğer çocuklarımız, başarılı öğrencilerimiz karnelerini zat halinizden alırlarsa çok çok mutlu olacaklar.
Maşallah.
C'est très bien. Je te félicite.
Al bakalım bunu. Büyük rakamlar var burada. Aferin. Gel sen de. Evet.
Non. Nous, on peut. Les enfants.